Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Salim bu oyunda bana meydan okudu. Bunu atarsam challenge çekeceğiz arkadaşlar.
Dünün intikamını alacağım. Fener bizi yendi, ben de seni yeneceğim bu oyunda. Neler yaptıracağım sana.
Herkes demiş ki Fenerbahçe yenemez, Galatasaray şampiyon.
Şansa şansa arkadaşlar. Haftaya belli. 6 gün sevinin. Biz her gün sevineceğiz.
Kupa sizin olsun, şampiyonluk sizin olsun.
He?
Sonuçta sizi yendik, kupa da sizin olsun. Önemli olan sizin sahanızda sizi yendik.
Biz de 3 attık.
O
İçeride 3, dışarıda 3. Tamam.
şampiyonluğu size kutlattırmadık.
Tamam Fenerlisin ya. Kim attı golü? Söyle o zaman.
Söyleyeyim, uzun saçlı kardeşimiz var. Hatta tam sizinkiler kale ortasında Muslera böyle kalktı.
Adı ne? Adı? Arkadaşlar beleş beleş.
Kurtarmaya çalıştı ve sizin Icardi'nizin kafası değmesiyle önüne düştü ve gol attı.
Ha, tamam sus bak. Çekmem giderim bak. Tamam sus. Çekmem.
Bana soruyor mu? Bak golün sana nasıl atıldığını söylüyorum.
Çekmem. Tamam video.
Arkadaşlar şimdi bunu atarsan challenge'la başlayacağız ama öyle bir cezalarım var ki neler var neler neler yaptıracağım.
Ben de sana öyle bir cezalar hazırladım ki.
Salim bir de başlangıçta bu şekilde konuştu ya.
Ağlayıp gideceksin buradan o derece.
İzle, sen ağlayacaksın.
Sen izle, sen izle.
O zaman ne yapalım? Videomuza başlayalım.
Başlayalım. Hadi bakalım başla, kadınlar önden.
Salim sen çok meydan okudun ya bu video için.
Bir de kendi küçükleri almış, öyle bir şey yok, niye?
Hayır. Tamam, yarısını sen al, yarısını ben al.
Tamam.
Eğer ben bunu atarsam Fenerbahçe forması
He. Ya bak başladı yine, yeter artık ya.
giyip bayrağım var ya benim, hani şu videoda aldığım bayrağım, onu da sallayıp şampiyon Fenerbahçe diyeceksin.
He. Anca hayaller.
Arkadaşlar eğer atarsam, Salim de onu yaparsa sizlerden edit istiyorum.
Yakın atma.
Yakın değil.
Yakın atma.
Korkma.
Yakın atma. Tamam yakın atma abi.
Korkma. Tamam, böyle atıyorum bak, böyle.
Yakın atıyorsun.
Böyle atıyorum.
Allah'ım inşallah girmez.
Şansın konuştu.
Planların uymadı.
Ama ben şunu söylüyorum. Dediğim şeyleri tekrar söyleme hakkım var.
Hayır. Bitti. Başta böyle orada kural yok öyle bu oyun. Aynı söylediğin şeyin Galatasaray olanını söylüyorum.
Ne ama söyle.
Galatasaray formasını giyip artık ben Galatasaraylıyım diyerek açıklama yapıp şampiyon Galatasaray diye bayrak sallayıp Instagram'a Reels'ı atacaksın.
Geriden.
Geriden he, değil mi?
Geriden, geriden.
Sözlerimden korktun.
Tamam, öyle mi? Tamam.
Hadi Allah'ım lütfen.
Geriden, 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 geriden.
<laughs> Hadi. Bunu sana yaptıracağım. Rezil olacaksın rezil. O story paylaşmaya benzemiyor dün.
Geriden.
Geri.
Tamam, o kadar yakından değil.
Hadi.
Hop ya. Şimdi öyle mi? Kelimemi değiştirip söyleyebilirim.
Hayır.
Çok güzel bana fikir.
Tamam kim atana kadar. Tamam mı? Atana kadar. Hadi. Sıra sıra hadi at. Aynı şey. Tamam söyledin onları.
Fenerbahçe şampiyon deyip formayı giyip bir dakika bayrağı da alıp Real satacaksın.
Tamam at hadi. Hayır. Tamam at hadi. Real sen. Tamam at. Hadi kim atana kadar. Sen at da ben. Hayır.
Hadi hadi konuşalım.
Girecek oğlum, o girecek net.
Ay!
Hadi. Ay. Hayır. Hayır.
Hayır. Hayır oğlum, girerse rezil olurum. Ben de atacağım ama sen atarsın.
Son iki. Son iki.
Hayır, kim atar? Kim atar? İçinden çıktı. Kim atar? Sen attın, ben de atarsam berabere.
Dur dur.
Hadi.
Ay.
Hadi bitiriyorum arkadaşlar.
Atma atma. Oo.
Girdi lan.
Ay gitti.
Oğlum. Hayır girdi, net girdi, ben giderim, yapmam. Anne yapmam, vallahi yapmam.
Yapacaksın dedin. Yapacaksın. Sen kendin dedin atana kadar.
Hadi.
Ay olmadı.
Oğlum bitiriyorum.
Atamazsın. Atamayacaksın. Atamayacaksın. Oh.
Tamam son bu. Son iki tane.
Son korktun değil mi?
<laughs> Son. Tırsıyorum. Anne çok yakından atıyorsun, geri gel.
Böyle böyle sen de böyle attın. Ay girdi çıktı.
Girmedi.
Girdi çıktı.
Durması lazım.
Girdi çıktı.
Durması lazım.
Öyle olur mu?
Hayır, durması lazım.
Düşüyor. Oo ne yapıyorsun? Biraz daha geriye.
Durması lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Lan ters durdu ama yakınlaştı.
Hayır.
Yakınlaştı.
Hayır.
Düşerse 20 sayılmıyor.
Elleyemezsin. Hayır. Hayır düşerse içinde olursa girmiş sayılır.
Hayır. Hayır.
Hayır öyle bir şey yok.
<laughs> Oğlum hayır. Hayır.
Ay.
Arkadaşlar elim ayağım titriyor.
Ay!
Çıktı.
Hadi. Öyle yapma. Oo, Fenerbahçeliler sizin için.
Hayır.
Şu kalemle.
Hayır. Hayır girdi. Anne çok yakından atıyorsun ya, yeter ya.
Hayır yakın değil. Bir. Şöyle.
Benim de atma hakkım var sen atınca.
Yes! Yes! İşte bu.
Çıktı, çıktı, çıktı.
Şimdi Reels'e atıyorsun.
Tamam benim de atma hakkım var. Eğer atarsam tamam tamam ben atarsam devam ediyor.
Hayır bitti. Bitti atana kadar dedik. Atana kadar. Bitti. Bitti. Bitti.
Hayır.
Bitti.
Devam atarsam atıyorum.
Kabulleneceksin. Hayır tam at.
Dur be.
Bitti ama. Bitti. Bitti.
Ben atarsam.
Bitti. Hayır.
Devam, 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 devam.
Hayır. Hayır benimki sayılır.
Hayır, devam ediyor.
Benimki sayılır. İlk ben attım.
Devam ediyor. Devam ediyor.
İlk ben attım.
Sen ağlıyor arkadaşlar.
Mızıkçılık yapma. Mızıkçılık yapma.
<laughs> Devam ediyor.
Hayır.
Devam ediyor.
Mızıkçılık yapma.
Bak, hayır, sen bak şöyle bak, tamam ben de attım.
Oynamam, mızıkçılık yapma. İlk ben attım. İlk ben attım.
Öyle bir şey yok.
Öyle sen kendin ne dedin?
Kabul etmiyorum.
Ne dedin?
Kabul etmiyorum.
Videonun kaydına bakabilirsiniz.
Kabul etmiyorum.
Atana kadar dendi. İlk ben attım.
Kabul, hayır, kabul etmiyorum.
Bitti. Kabul etmiyorum diye bir şey yok.
Etmiyorum.
Bir şey yok.
Etmiyorum.
Yapacaksın. Hadi bakalım.
Kabul etmiyorum. Hayır, gitmiyorum. Gitmiyorum.
Hayır.
Sen yapacaksın.
Hayır.
Ben attım. İlk ben attım, bitti.
Hayır.
Sen atsaydın, ben yapsaydım kabul etmeyecektim.
Hayır.
İlk ben attım, bitti.
Bu ne Fenerbahçe sevgisi?
Bitti, bitti, bitti.
Fenerbahçe'nin yönetim kurulu başkanı mısın sen?
Fenerbahçe formasını giyeceksin, bayrağı sallayıp umurumda bile değil.
İstemiyorum. Hayır. Hayır. Ben ne dedim? Sen sesini çıkartmadın.
Umurumda bile değil. Çekmem, çekmem. Umurumda bile değil.
Ben tam çektim. Tamam.
Haksızlık yapmayacaksın. Hakkımı yemeyeceksin.
Hayır.
İlk ben yaptım mı yaptım, bitti.
Hayır.
Sen yapacaksın.
Hayır.
Formayı getiriyorum, bayrağı getiriyorum.
Hayır. Hayır. Getir.
Giyeceksin, yapacaksın.
Hayır. Sen giyersen giyerim.
Haksızlık. Hayır ben giymiyorum.
Bitti.
Niye? Ben attım çünkü ya.
Tamam sen giyersen giy.
Ben attım. Öyle bir şey yok. Ben attım.
Beni ilgilendirmez.
Bitti. Getiriyorum formayla bayrağı.
Hayır.
Evet Salim şimdi Reels'e video atacağız.
Reels'e video atmam arkadaşlar.
Hayır dedin.
Buradan alırsınız, siz atarsınız, tamam mı?
Tamam, tamam. Tamam hadi.
Ben de sonda attım, saymayanlar düşünsün, tamam hadi.
Tamam.
Şampiyon Fenerbahçe. Al. Tamam hadi.
Şimdi sıra sende. Sinirlenmene gerek yok.
Telefonunu suya sok. 5 saniye boyunca. Hadi bak.
Kredi kartını alıp bak markete gidip kredi kartıyla bir tane sakız alacaksın.
Ha, dediklerimizi bir daha demek varmış ya. Telefonunu içecekle yıka. Yaparsam yıkayacaksın o tabii. Bozsun bozulmaz. Al. Yıka. Hadi. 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 Hadi.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi. Hadi.
Ne?
Hadi. Hadi. Ver telefonunu. Ver.
Fenerbahçeli Salim, tamam.
Ha, ver hadi. Ha.
Eğer bu telefon bir bozulsun, alırsın.
Ha, ben açacağım sonra hadi.
Su geçiriyormuş.
Tamam. Sokacaksın. Geçirmiyor. Geçirmiyor. Deneyeceğiz şimdi.
Bak bozulursa sen çok kötü olur.
Yok. Girecek tamam.
Salim bak babam bozulur diyor.
Hadi. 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 Hadi.
Eğer bozulursa sen çok kötü olacak.
Tamam, yenisini alacağım hadi. Hadi.
Yenisini mi alacaksın? Neyle alacaksın?
Hadi kartımdaki 5 lirayı.
Sokup böyle hemen şey yapacak.
Tamam hadi. Çok sokacağım.
Hayır dediğin gibi.
Bir de Kuzey'le fotoğrafını koyayım. <laughs> İnşallah bozulmuştur ya.
Bozulduysa Salim ben sana sorarım.
O kaç? iPhone 15. Onlar su geçiriyor.
Sen ne diyorsun ya?
Ben bana formayı giydirirsen ben de bunu yaparım. Açılmıyor mu? Telefon açılmıyor. Daha ne yapacağım?
Sen bana onu yaptırdın.
Hadi.
İntikamım acı olacak. Hani ben Fenerium'dan bir saat aldım ya, duvar saati.
Atarsan alır. Ya yeter ne Fener sevdam.
Onu odana takacaksın, Galatasaray saatini de çıkaracaksın. Sen bana bunu yaptın.
Sen dibinden atıyorsun.
Böyle dibinden değil, sen daha yeni böyle attın.
Çıktı, çıktı, çıktı ya çıktı, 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 çıktı.
Girdi, girdi. Sonuçta girdi, girdi. Yürü bakalım. Girdi, girdi. Sonuçta girdi, herkes görüyor. O kaydı bir daha izleyin. Saati görüyor musun? Bizim sizi yendiğimiz saat 19.05'ti değil mi sizin? Ama ne yazık ki bütün planlarınız suya düştü.
Bir şunun asaletine bak, bir de şuna bak.
Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki
Bak orada ne yazıyor? 23 yazıyor. Siz 19.
bakın şimdi Salimciğim bu saati çıkarıyorsun.
<laughs>
Dün yenildiniz ya.
Arkadaşlar video bitince geri takarım.
Bak dün yenildiniz ya.
He.
Saati de ayarladım sana özellikle. Hep bu saatte duracak. Ve Fenerbahçe
Zaniolo'yu hatırlatırım.
şöyle. Bak orada 1907 yazıyor ama 1905'lerde bizim, 1907'lerde bizim. Akıllı olun. Salim seni nasıl Fenerbahçeli yaptım ya? Senin içinde Fenerbahçe sevgisi yatıyormuş.
He aynen aynen.
Bunu da öğrendim.
He aynen aynen. Hadi.
Şimdi sıra sende, buyur.
Bir saat ikna ettin değil mi?
Buyur buyur.
Ne diyeceğimi unuttum zaten. Saçını kes. Şuranın şurasını komple alacağım.
Oranın alamazsın. Saçımı kes dedim, bitti.
Tamam ora ne?
Saçını kes dedim, bitti.
Sakallı mı?
Saçımı keseceksin.
Çıktı içinden, kazandım ha.
Çıkmadı. Kalem girecek, çıkacak, o kadar.
Tamam o şurası girdi.
Hayır. Salim. Babanın bir tane deodorantı var ya.
He.
Onu komple <laughs> üstüne dökeceksin.
Dökeceğim mi? Su mu bu?
Yani sıkacaksın.
Tamam. Ben
<laughs> Bak sıkarken dikkat et. Benim astım var, dikkat et.
bilerek buraya getirdim. Aa elim kaydı.
Hadi.
Elim kayıyor.
Hepsini...
Elim kayıyor. Çikolata bebek. Dur ya.
Bu sana mı ceza oldu, bana mı ceza?
Bu ödül oldu bana. Sen niye dedin?
Bana ceza gibi oldum. Ah. Hepsini, hepsini.
Çık git. Git.
Yok sıkı.
Ya numaradan öksürme.
Sık.
Asmır. Ya bitmiyor la.
Salim su getir.
Anne numara geliyor anne. Sen numaradan yapıyorsun sabahtan beri.
Ah, çok kötüyüm.
Ne yapıyorsun? Anne bitmiyor. Ya numara yapma. Git lan yeter. <laughs> Bitmiyor.
Aa, tamam yeter bence, yeter yeter.
Aha bitti.
Bitti yeter.
Arkadaşlar bitmiyor.
Tamam sıkma. Camı aç.
Cam açık.
Aç aç iyice aç.
Ya numara yapma yine.
Vallahi bak.
Ya numara yapıyor ya.
Ah.
Numara yapma ya. Ne oldu oğlum?
Aç aç iyice aç. Aç dedim, kapatıyor ya.
Sihir yapacağım. Bekle.
Al o kalemleri.
Gördünüz mü arkadaşlar? Sihir.
Kalemleri de al. Sihirli.
Gördünüz mü?
Evet. Nasıl yaptı ya bu çocuk?
Ellerim çok kayıyor.
Şimdi sende.
Bende mi? Aa ödül gibi oldu.
Ha, ödül gibi aynı.
Saçına zeytinyağı sür. Aa! <laughs> Sprey var ya, zeytinyağı spreyi mutfakta.
Ha.
Onu saçına sıkacağım.
Aa yapma.
Haydi Allah'ım ne olur sen bana forma giy.
<laughs> Babana gidip diyeceksin ki artık ben Fenerbahçeliyim, bunu bil.
Ya Fener'i bırak artık, başka sorun mu yok senin?
Deyip gideceksin. Dedim bitti.
Tamam.
Diyeceksin. Babana gidip artık ben Fenerbahçeliyim diyeceksin.
Tamam hadi. Bak çok yakından atıyorsun.
Hayır, <laughs> yakın değil.
Atınca böyle at.
Korkuyor bak.
Hadi.
Bütün nakit paranı bana vereceksin şimdi. Lan oğlum.
Arabanın anahtarını bana vereceksin ve bir hafta ben süreceğim.
Ya hayır, öyle bir şey yok. Arabaları değiş tokuş yapacağız. Şimdi.
Yüzüne anacığım seni çok seviyorum yazacaksın.
Anacığım. Çıktı, çıktı. Bak öyle.
Gel gel gel, kalem nerede? Yüzüne yazacaksın.
Hayır.
Gel gel. Çıktı. Çıktı ama içindeydi. Gel.
O.
Anacığım. Bu kalem yazmıyor. Hayır yazmıyor.
Oo, dalga mı geç?
Dur.
Heh, iyi düşündüğümü yapmadı. Hayır, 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 hayır.
Tamam bitti. Ver. Hayır ya işte ver. <laughs> Sen kaşındın.
<laughs> Arkadaşlar ne yaptım ben ya? Ne yaptım ya?
Akıllım benim ya. Bak beni nasıl böyle şey yapıyor.
Ya ben istediği kalem.
Gel. Evet dön.
Anne kaşını çizeceğim şimdi. <laughs> Aa, faullerime ne yazıyor?
Seni
Tamam yeter.
şuraya da seviyorum. Dur.
Başka bir şey yazıyorsun sen.
Hayır.
Bana lan. Ne yazıyorsun? FB mi yazıyorsun?
Hayır. Anacığım seni seviyorum. Lacivert kalemle yazdım. Sarı kalemle de şey yaptım, kalp.
Sen FB yazdın var ya.
Yok Fener'de okuyabilirsin. Oradan bakıp okuyabilirsin. Git bak. Gördün mü?
Yumurtayı kabuğuyla kırıp burada yiyeceksin.
<laughs>
<laughs>
Hayır. Ay ben yiyemem onu, kusarım. Tabak getireceğim. Öyle rezillik yapma, dur. Bekle.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok.
Bekle. Dur.
Aç ağzını şimdi.
Ağzıma mı dökeceksin? Öyle değil.
Burnunla mı içeceksin?
Hayır bu bardağa dökeceğim ben.
Hayır, biz öyle konuştuk arkadaşlar.
Ben öyle içemem Salim, dökülür.
İçeceksin.
Hayır içemem.
Tamam gel. Gel tabağa.
Öyle içemem.
Bak.
Bak şuna dökeceksin, ben buradan içeceğim.
Öyle nenem de içer.
Anlaman gıt mı senin?
Nenemi çağır, nenem de içer.
Senin anlaman gıt mı? Buna kıracaksın. Bunun içine dökeceksin. Kabuğunu atacaksın bu.
Ben dedim ki böyle.
Öyle ben nasıl içeyim? Saçmalama be. Öyle değil.
İçersin sen, yaparsın sen lacivert.
Öyle değil. Hadi. Hadi.
Ya ne mızıtıyorsun ya?
Mızıtma değil. Olay bu yani. Buna kıracaksın böyle. Buna dökeceksin. Ben buradan içeceğim. Yumurta sonuçta.
Aç ağzını.
Şuna şuna.
İç hemen. İyi be, iyi.
Ben bunu içemem.
Ya içeceksin ya, bana kus.
Kusarım.
Yumurta yiyor ne 5 tane günde.
Oh.
Ben gidiyorum arkadaşlar.
Ver şunu. Ver şunu.
Hayır ha.
Kusarım, ver şunu ya.
Buna mı kusacaksın?
Of. Ah, içemem ben bunu.
Mıdık oğlum be.
Ah.
Kükredi lan.
<laughs> Aa, ben kükremem.
Cik ciklersin değil mi?
Aa.
Fenerlisin çünkü. <laughs> Arkadaşlar şimdi cik cik sesi koyuyorum oraya. İzleyin tekrar dedim.
Çık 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 çık.
<laughs>
Sesim güzelleşti. Yumurta içince ses güzelleşirmiş ya.
Hadi hadi.
Şarkı söyleyeyim mi bir tane?
Hayır.
Ağrı dağın eteğinden
Çık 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 çık.
Buralara bak.
Galatasaray'ı yensem.
Anca beleşe yenersiniz. Bir tane şutunuz var. Bizim dün rahat. Fener deme bak giderim kalkarım. Bitti Fener şeyi.
Fener deme. Bitti Fener. Yaptıracağımı yaptım mı? O formayı giyip şampiyon dedin mi? Bitti.
Bak orada ne forması duruyor? Galatasaray forması duruyor orada hazır.
Bitti. Bitti.
Bak.
Sonuçta sen Fenerbahçeliyim dedin mi dedin.
Tamam sen de Galatasaraylıyım diyeceksin öyle işte.
Salim.
Bak.
Eğer bunu atarsam kafanı buz gibi suya sokacaksın.
Tamam sokarım.
Saçını yıkayacaksın.
Boğazıma.
Gitti.
Anne şu kaşları görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunu kim yaptı?
Sakın öyle bir şey de.
Sen.
Sakın öyle bir şey deme.
Kaşını çizeceğim bunu atarsam. Allah'ım lütfen.
Sakın öyle deme. Salim yapma.
Allah'ım lütfen.
Salim yapma.
<laughs>
Hop hop uzaktan.
Bu şeyi buradan atayım.
Uzaktan.
Sen böyle.
Salim yapma. Salim yapma.
Arkadaşlar giderse var ya bitti.
<laughs> Salim yapma.
Bak yapacaksın. Bak <laughs> sen anlıyor musun?
Salim. Salim bak beni rezil etme.
Atınca beni ilgilendirmiyor.
Yapma.
Küçük alacağım. Senin gibi büyük almayacağım.
Ben yapmadım ki onu. Sen yaptın daha sonra videodan sonra.
Güçlü kadın olacağım.
<laughs> Zeynep.
<laughs> Oğlum tam girdi lan.
Salim hayır.
Anne yapacaksın.
Salim çok şuradan ne olur bak.
Tamam. Tamam git burada keseceğim arkadaşlar.
Salim bak ne olur vallahi çıkmam bak hiçbir yere.
Tamam tamam. Otur tamam. Tamam.
Ay intikam.
Arkadaşlar.
Olamaz ama olsun ben Fenerbahçe forması giydirdim. Ama olmaz ben nasıl video çekeceğim? Salim ne olur annem. Annem yapma.
Geliyorum.
Salim. Salim onu. Salim uç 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 bak şöyle.
Çok küçük aldı. Tamam. Tamam. Tamam.
Bak göstereyim mi?
Elleme. Elle. Tamam elle.
Salim yapma. Salim vallahi bak çıkarım.
Tamam bağırma. Şey.
Videoyu bitiririm bak.
Tamam. Tamam. Çok küçük vallahi.
Şuradan Salim öyle değil, şu ucuyla al Salim, şöyle bak şöyle.
Tamam. Tamam anne. Tamam tamam. Şöyle aldım.
Şöyle, şöyle bak uç uç.
Tamam. Al bak şöyle. Dur. Anne saçına yapma.
Tamam Salim bak yaparsan öyle vallahi bak sinirlenirim he.
Tamam. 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 Tamam.
Yapma bak ha.
Sakin. Arkadaşlar bu ne diyor?
Gerçek diyorum bak ha, şaka yapmıyorum.
Tamam bağırma. Dur bağırma. Anne saçına gidiyor.
Hayır.
Anne oturtur.
Tamam.
Oturtur anne.
Tamam, tamam.
Anne basmam.
Tamam.
Anne saçına yapıyor.
Tamam. Tamam. Aldın. Ne yaptın?
Gitti lan. Köşesi gitti.
Yemin et.
<laughs> Şurası yok.
Salim bu ne?
Bağırma tamam.
Arkadaşlar kıl. Aa, saçını da almışım yanlışlıkla.
Saçımı da kesmişsin.
Saçı gitmiş lan. Uiii. Ama hiç belli olmuyor yemin ederim.
Tamam hadi minnacık şöyle çizik atabilirsin.
Ama saçını şu.
Ama minnacık çizik.
Tamam.
Çizik bak. Salim çizik bak.
Tamam. Anne saçına gidiyor yemin ederim. Tamam. Anne saçına gidiyor yine.
Tamam, tam böyle iyi. Aynada. Şaka mısın sen?
Arkadaşlar kesiyormuşum ben. Dur lan.
Aa, üstü gitmiş. Aa, kaşım açıldı. Eğer bunu atarsam 5 tane takla atacaksın.
Ben takla atamıyorum ki.
Ardı ardına.
Na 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 na. Tanıdığım birini arayıp kebap isteyeceksin. Bugün rezil olma günü. Sen bana onu giydirdin. Arkadaşlar attım bakın.
Ay attı. O kebabı sen isteyeceksin. <laughs>
Git. Takla at lan.
Ben seçeceğim.
Tamam. Bazo kim? Açmıyor. Tamam. Alo.
Alo.
Bir porsiyon Adana kebap alabilir miyim? Ezme de olsun.
Salim mantı var bir porsiyon.
Olmaz, ben Adana kebap istiyorum. 1,5 porsiyon. Yanında da şalgam acılı. Boğaz mı ağrıyor? Oh.
Yanlış numara beyefendi, burası huzurevi.
<laughs> O benim arkadaşımdı Nazar. Dedim onu arayayım çünkü Nazar bayağı bir esprilidir. Güzel de cevap verdi. Salimciğim mantı var yer misin? <laughs> Şimdi sen de. Herkes izlerdi.
Galatasaray forması giyeceksin.
<laughs> Camdan çıkıp bağıracaksın. Ne oluyor lan burada diye.
Tamam hadi onu da yapalım. İyice rezil olalım. Saçını keseceksin abi.
Salim senin saçını keseceğim.
Yüzünü jiletle alacağım. Bıyık çıkacak.
Yapma.
Bıyıklı Berat.
Yapma. Yapma bak. Aa! Şu antrede tek ayak üstünde durup
Şimdi burası ilkokul mu? Ne alaka?
ben öğretmenim özür dilerim diyeceksin.
Babama gidip kapanıp ayaklarına evlenme teklif edeceksin.
Hayır.
Hadi.
<laughs> Evliyiz oğlum. <laughs> Sana yüzük aldım. Benimle evlenir misin?
Hayır.
Yıkıldım.
Evlenmezsen evlenme lan. Zaten 2 tane çocuğumuz var, evliyiz. <laughs> Hadi gidelim. Şimdi Salim sana hücum alacağım. Beni rezil ettin. <laughs> Beni rezil ettin. Red cevabı aldım.
Oh canıma da değsin. Oy oy oy.
Ağlamak istiyorum. Niye üzülüyorum ki? 20 senedir evliyiz zaten. 2 tane de çocuğumuz var.
Kendini öyle avut anne.
Sen babanla anlaştın değil mi?
Hayır yemin ederim anlaşmadım. Adam hayır dedi.
Hayır dedim.
Adam niye hayır dedi?
Niye dedim?
<laughs> Ben nereden bileyim?
<laughs>
Ya.
Bunu atarsam, tamam mı? Babana gidip annemi daha çok seviyorum diyeceksin.
Tamam son bir tane de atayım ben, bitsin orada.
Hayır, aynısını diyemezsin.
Dur hayır aynısını demeyeceğim.
Galatasaray forması yok.
Hayır başka bir şey.
Bitti. Kalemin bitti ki senin.
Hayır.
Senin kalemin bitti.
Sen benden bir tane vardı.
Tamam hadi.
Bunu atarsam TikTok ismini Galatasaraylı Meral olarak değiştireceksin. Salim Yanık olarak değiştireceksin TikTok ismini.
Tamam. Fenerbahçe Salim diye mi? Gel. Gel. Gel.
Annemi daha çok seviyorum.
<laughs> Niye kaçtın?
Korktum.
Salim odaya kaçtı arkadaşlar. Ceza yapmak istemiyor artık.
Bitsin yeter artık yeter. Arkadaşlar hemen bitirmem lazım çünkü daha fazla rezil olmak istemiyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve bu videoya 50.000 like gelirse takımlı yapacağız. Annemle ben, babamla Kuzey. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Mutlu kalın.